Noksan sayandan, topuklu ayakkabı ile merdivenden kayandan, atlı elbet hızlı gider yayandan, kocasını çektiği yere götüren bayandan Allah korusun.
Amin.
Erkeklerin sesi az geliyor, haberiniz olsun. Reisi çadırı olmayan obadan, yazın sıcakta terleten abadan, harmanda tığ savurmayan yabadan, çocuğuna terbiye vermeyen babadan Allah korusun. Her şeyden tatlı olan canımdan, Müslümanlık, Türklük fışkırır kanımdan, şiir bitene kadar uzaklaşmayın yanımdan, ev işinden anlamayan sosyete hanımdan Allah korusun.
Amin.
Anlattığını anlamayan ariften, herkes nasibini almalı anlatılan tariften, kovboysuz dağa çıkan şeriften, klibik diplomasıyla dolaşan heriften Allah korusun. Allah uzak etsin itaat etmeyen evlattan, ibret al şirin için kayaları delen Ferhat'tan, Kur'an bahseder İncil, Zebur, Tevrat'tan, mantı, köfte yapmasını bilmeyen avrattan Allah korusun.
Amin.
Ha şöyle. Tandır yanınca tütmeyen bacadan, tiyatroda havasız kalan locadan, cemaate yapın deyip de kendi yapmayan hocadan, karısına kötülük yapan kocadan Allah korusun. Bir daha. Yumurtanın içinde cılk olan sarıdan, tanesi az olan darıdan, çiçeğe konup da bal vermeyen arıdan, kocasına itaat etmeyen karıdan Allah korusun.
Amin.
Taşkın akan derelerin selinden, zarar gelir zahmarının tipisinden yelinden, ufak tefek kaza çıkar sakar adamın elinden, kaynanasına dırdır eden gelinden Allah korusun.
Amin.
Hayır dua alın babadan anadan, süt sağılır mı hiç 6 aylık danadan, yalamık olmuş su kaçıran vanadan, geliniyle geçinmeyen kaynanadan Allah korusun. Mustafa'yım, Mustafa'yım.